BTM-303 modelinin filtre değişiminden bahsedeceğiz. Ekranınızdaki filtre sayacı 999'a yaklaştığında filtre değişim zamanınız gelmiş demektir. Cihaz bu göstergeden sonra 150 litre daha yaklaşık su verebilir. Daha sonra eğer filtreyi değiştirmezseniz kendisini kapatacaktır. Şimdi filtre değişiminden bahsedelim. Bu tek filtreli bir ürün. Sağ tarafında bulunan kısımdan kapağı açıyorsunuz. Jack girişini açıyorsunuz. Çevirerek filtreyi çıkarıyorsunuz. Tekrar geri nasıl takarız ondan bahsedelim. Aynı şekilde yerine yerleştiriyorsunuz. Zaten burada bir dişi var. Oraya oturtuyorsunuz. Jack girişini tekrar kapatıyorsunuz. En son kapağını yerleştiriyorsunuz.